Merhaba arkadaşlar, DreamTime kanalından hepinize selamlar. Bugün CRYSIS 2 serüvenine kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bilinmeyenleri öğreniyorduk, açığa çıkarıyorduk. Bakalım bu bölümde başımıza nasıl bir macera gelecek, neler yapacağız hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Şimdiden hepinize iyi seyirler dilerim. Kaldığımız yerden şöyle bir devam edelim bakalım.
Bu bok çukurunu sevdiğim için değil herhalde.
Onları mı bekliyordun? Neden kimseyi uyarmadın?
Kimi uyarsaydım? İnsanlığı mı yani?
Senin şaheserin bunak adam. Onlar burada, sen...
Evet Nathan, ev sahibi geri döndü. Tozu siliyorlar, kazanı ateşliyorlar, eski aile konutuna dönüyorlar. Bahar temizliğine başladılar. Ve dolabın arkasında yuvalanmış bir pislik buldular. Bundan mutlu değiller. Onları gerçekten suçlayabilir misin? İşte sonunda ölüm meleklerim geldi. Beni insanın zayıflığına geri götürecek yoldaşlarım geldi. Ama çok geç geldiniz. Şimdi Prophet ol. Onun zırhını al. Türün için saldır. İnsanlığın yarım yamalak yarattığı medeniyeti için saldır.
Çık oradan Alcatraz.
Evet. İşte sonunda ölüm meleklerim geldi. Beni insanın zayıflığına geri götürecek yoldaşlarım geldi. Şimdi Prophet ol. Onun zırhını al. Türün için saldır. İnsanlığın yarım yamalak yarattığı medeniyeti için saldır.
Çık oradan Alcatraz.
Bunu nasıl çıkacağız biz buradan? Tamam da.
İşte sonunda ölüm meleklerim geldi. Beni insanın zayıflığına geri götürecek yoldaşlarım geldi. Şimdi Prophet ol. Onun zırhını al. Türün için. İşte sonunda ölüm meleklerim geldi. Beni insanın zayıflığına geri götürecek yoldaşlarım geldi. Şimdi Prophet ol. Onun zırhını al. Türün için saldır. İnsanlığın yarım yamalak yarattığı medeniyeti için saldır.
Çık oradan Alcatraz.
<laughs> Evet, işte bu. Koş, koş. Hepimizi kurtar. <laughs> Ben Jacob Hargreave. Komutan Lockhart öldü. Ve kısa bir süre içinde ben de ona katılacağım. Prism tesisi de patlayarak kendini yok etmeye ayarlandı. Prophet'ın yaratık istilasını durdurmak için tek şansınız olduğunu da unutmayın. Bu nedenle bu adayı tahliye ederken düşmanlığı bırakacak ve ona mümkün olan her türlü yardımı sağlayacaksınız.
Tüm Prism tesisleri 10 dakika içerisinde patlayarak kendisini kapatacaktır. Çalışmalar sona erdirilmiştir. Lütfen belirtilen kanalları kullanarak dışarı çıkın.
Alcatraz, çatı yıkıldı. Orada uçabilecek hiçbir şey kalmadı. Queensboro Köprüsü'ne ilerliyorum. Gelebilirsen benimle köprünün karşısında buluş.
Ben Jacob Hargreave.
Lockhart öldü. Ve kısa bir süre içinde ben de ona katılacağım. Prism tesisi de patlayarak kendini yok etmeye ayarlandı. Prophet'ın yaratık istilasını durdurmak için tek şansınız olduğunu da unutmayın. Bu nedenle bu adayı tahliye ederken düşmanlığı bırakacak ve ona mümkün olan her türlü yardımı sağlayacaksınız.
Tüm Prism tesisleri 10 dakika içerisinde patlayarak kendisini kapatacaktır. Çalışmalar sona erdirilmiştir. Lütfen belirtilen kanalları kullanarak dışarı çıkın.
Alcatraz, çatı yıkıldı. Orada uçabilecek hiçbir şey kalmadı. Queensboro Köprüsü'ne ilerliyorum. Gelebilirsen benimle köprünün karşısında bul.
Oğlum levha neresi?
Dinle beni Alcatraz. Hargreave asla numara yapmaz. Bu yer komple patlayacak. Oradan çıkmalısın.
Sola.
Tesisleri 5 dakika içerisinde patlayarak kendisini kapatacaktır. Çalışmalar sona erdirilmiştir. Lütfen belirtilen kanalları kullanarak dışarı çıkın.
Devam et Alcatraz. Şehrin içinden köprüye doğru ilerliyor. Acele et.
Aa, siktir.
Yardım lazım. Temas var. Maksimum gizlilik. Maksimum gizlilik.
Buradan bir yerden bir mermi atlayıp alabiliriz.
Vakit kalmadı. Köprüden geçmek zorundayız.
Geliyorlar ya, geliyorlar.
Manhattan'a geri dönmen gerek. İzciyi kaybedersek her şeyi kaybederiz.
Öldüm öldüm. Ne yapayım?
Vakit kalmadı. Köprüden geçmek zorundayız. Manhattan'a geri dönmen gerekiyor. DC'yi kaybedersek her şeyi kaybederiz.
Hadi. Heh.
Ölümden sonra yaşam var mı acaba? Ha, melekler ya da ateşten çukurlar. İnsan bu masalları zaman içinde unutuyor. Ama cehennem korkusunu öğrenen çocuğu hep içinde saklıyor. Bence ben yeterince ahiret zamanı gördüm. Bu sonuncusu da iyice cehennemin dibi oldu. Neredeyse 50 yıldır sanki tıbbi numuneymişim gibi süper soğuk bir şölenin içinde duruyorum. Düşüncelerim makinelerin dar silikon koridorlarında fareler gibi cirit atıyor. Ekranların ve kameraların arkasında sıkışıp kalıyorlar. Uyumuyorum, dinlenmiyorum. Kafamda sürekli artık parçası olmadığım bir dünyanın düşünceleri var. Yani bu ölümden sonra yaşamın bir örneği ise ben tümüyle yok olmayı tercih ederim.
Zamanını boşa harcama Alcatraz. Köprüyü geç.
Neredeyse 50 yıldır sanki tıbbi numuneymişim gibi süper soğuk bir şölenin içinde duruyorum. Düşüncelerim makinelerin dar silikon koridorlarında fareler gibi cirit atıyor. Ekranların ve kameraların arkasında sıkışıp kalıyorlar. Uyumuyorum, dinlenmiyorum. Kafamda sürekli artık parçası olmadığım bir dünyanın düşünceleri var. Yani bu ölümden sonra yaşamın bir örneği ise ben tümüyle yok olmayı tercih ederim.
Ya
Neredeyse 50 yıldır sanki tıbbi numuneymişim gibi süper soğuk bir jölenin içinde duruyorum. Düşüncelerim makinelerin dar silikon koridorlarında fareler gibi cirit atıyor. Ekranların ve kameraların arkasında sıkışıp kalıyorlar. Uyumuyorum, dinlenmiyorum. Kafamda sürekli artık parçası olmadığım bir dünyanın düşünceleri var. Yani bu ölümden sonra yaşamın bir örneği ise ben tümüyle yok olmayı tercih ederim.
Tüm Freezing tesisleri 1 dakika içerisinde patlayarak kendisini kapatacaktır. Lütfen belirtilen kanalları kullanarak
Zamanını boşa harcama Alcatraz. Köprüyü geç.
Tüm Freezing tesisleri 1 dakika içerisinde patlayarak kendisini kapatacaktır. Çalışmalar lütfen belirtilen kanalları kullanarak dışarı çıkın.
Dolduruyorum. Ah!
Yok. O ne lan?
Uyumluluk kaydı. Tamam. Nano katalist uyumluluk değerlendirmesi. Tamam. %100.
Tunguska iterasyonu yüklendi. Tüm sistemler çalışıyor. Harekete hazır. Harika. İşte böyle. Şimdi kıçını kaldır asker. Parkta geziye çıkıyoruz.
Hadi bakalım. Burada bir bölüm sonu diyelim arkadaşlar. Görev görev gitmeye devam ediyoruz. Umarım güzel, keyifli bir video olmuştur. Keyifle izlersiniz. Küçük bir ricamız, hatırlatmamız var her videoda olduğu gibi. Kanalımıza abone olmayı, içeriklerimizi beğenmeyi ve içeriklerimizin altına yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden hepinize bu konu hakkında çok çok teşekkür ederim ayrı ayrı. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hepiniz.